Kendinizi en kötüsüne hazırlayın.
Salih ne olur bir şey yap. Oğlumu bana geri getir.
Senin sesini duyduğunu biliyorum. Sen güçlüdür ki onu toparlarsın.
Efe o ya. Orijinal adam. Sen onu hiç olduracağım deyip de olduramadığı bir şey gördün mü? Yardım edin, yardım edin!
Ne oluyor ya? Sen de kimsin?
Efe'yi hatırladın mı? Peki Aslı'yı hatırladın mı? Diri diri yakıyordunuz onları evin içinde. Şimdi biz de seni yakacağız oğlum. Ödeşeceğiz.
Sende o yürek var mı? Yapma! Yapma! Manyak mısınız lan siz? Çıkartın beni buradan!
Siz Türklerin en sevdiğim özelliği ne biliyor musun?